Oğlum ben nasıl geldim ya buraya? Ulan Hasan. Ulan para nerede? Ay. Oğlum bu ne ya? Bu kadar mı kalmış para? Ah başım. Uf. Eh. Eh. Para bitmeden şu atlanın parasını vereyim biraz. İtibarımız düşmesin. Evet.
Hayrola inşallah. Alo.
Alo. Abi ben senin bu kardeşinden bıktım artık.
Efendim yenge. Ne oldu, hayırdır inşallah.
Sabahlara kadar evlere gelmiyor. Bak ben babamın evine gideceğim. Bırakacağım çocukları. Bakamıyorum artık onlara.
Dün gece eve gelmedi mi?
Hayır gelmedi, sabaha kadar onu bekledim. Çocuklar onun yüzünden aç yattılar ya. Eve ne para bırakıyor ne bize bakıyor. Yeter, ben onun kahrını çekemem artık.
Tamam, tamam yenge, ben ben onunla ilgileneceğim.
Tamam abi bir ulaş ona ya. Ulaşamıyorum, konuşamıyorum onunla.
Tamam, ben halledeceğim. Ben halledeceğim yenge. Hadi görüşürüz.
Ah. İnşallah tantana yapmaz ya bu kafanın üstüne. Selamünaleyküm Adnan abi.
Aleykümselam Şahin Bey. Gel buyur otur. Gel.
Abi bir şey mi oldu ya öyle manalı manalı konuşuyorsun?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Daha ne olsun oğlum? Dün gece eve gitmemişsin. Çocuklar senin yüzünden aç yatmış. Faturaları ödememişsin. Ben sana ne için para verdim?
Abi bak bana böyle sesini yükseltme. Ben çocuk değilim.
Çocuk değilsen çocuk gibi davranma. Neredeydin lan sen dün gece?
Nerede miydim?
Ulan var ya, cepte de beş kuruş kalmamış. Lan eğleneceğim ama kimi düşürsem acaba? Heh. Ulan keklik Şahin var be. Zaten düşmüş. Bir gün de ben düşüreyim. Alo Şahin Baba.
Efendim aslanım.
Ne yapıyorsun ya? Baba seni eğlendireceğim bugün, rahat ol.
Eğlence mi? Ya ben de şimdi arabayı park ettim. Yukarı çıkacaktım ya. Öyle mi diyorsun?
Beş dakikayı oradayım ha. Ayık ol baba. Geliyorum. Eseceğiz baba, eseceğiz. Rahat ol sen.
Aşağıda bekliyorum. Tamam. Tamam tamam hadi. Ulan Asu. Gene bizi koparacaksın ha.
Kardo atla lan atla.
Ulan gene kanıma girdin ha. Kansız seni.
Anne, çok acıktım. Açlıktan uyuyamıyorum.
Allah o babanı bildiği gibi yapsın. Arıyorum arıyorum açmıyor telefonlarımı.
Anne, ben de çok acıktım.
Ben en iyisi Adnan amcanı arayayım, onunla konuşurum ben.
Öyle deli gibi bakma başım dönüyor.
O zaman var ya. Ulan bir de sarhoş karı çekiyoruz ya.
Öyle deli gibi bakma başım dönüyor.
Lan kardeş. Kendimi mi ayıktırayım, sarhoş karını mı çekeyim? Bin baba bin şöyle bin kardeşimsin. O ne lan? Para mı lan bu? Ulan kerizin parası da çıktı. Lan hem hesabı ettik hem parasını aldık kerizin.
Ya abi sen ne yapacaksın dün gece neredeydin ya? Geldik işte. Sana borcumu vermeye geldim ben.
Borcunu ödemeye geldin öyle mi? Ayıptır söylemesi, hangi parayla borcunu ödeyeceksin? Çocuklar evde açken, faturaları ödememişken bana hangi borcunu ödemeyi düşünüyorsun Şahin Bey?
Abi bak bu şekilde bana baskı yapıyorsun. Zaten psikolojim bozuk, gelme benim üstüme.
Nereden getirdin lan parayı? Konuş.
Üzümü niye bağını sorma abi. Al bu paranı da al. Burada fazlası da var. Sizinle iş yapan da kabahat.
Hey! Nereye gidiyorsun? Bana bak bana! Kime söylüyorum? Ulan bu gene bir şeyler çeviriyor ama bu parayı nereden getirdi acaba? Yoksa Ahmet'ten mi aldı? Şu Ahmet'i bir göreyim ben.